Evlilik mutlu eder, mutsuz eder, kadın erkek ama şurada kendi hem teorik bir takım şeylerle hareket etmek hem de kendi aile terapisi deneyimlerimizden hareketle şöyle bir tahtamı yine kaldırmak istiyorum hocalarımın müsaadesiyle. Şimdi bakınız, şunu diyoruz, evlilik mutlu eder mi etmez mi? Bu büyük oranda bu soruyu ne zaman sorduğunuzla alakalı bir şey. Çünkü biz bunu aile terapilerinde haftalık sorarız muhakkak. Kendinizi evliliğinizde nasıl hissediyorsunuz? Güvende hissediyor musunuz? Mutlu musunuz? Doyumunuz ne kadar diye. Bu bir hafta çok düşük olabilir. Bir hafta çok yüksek olabilir. Bir hafta ortalarda bir yerde olabilir. Dikkatli bir gözle bakıldığında Satir'in de vurguladığı üzere şöyle bir döngü görüyoruz ilişkilerde. İlişkilerde işler yolunda giderken bir sakinlik evresi var. Bu sakinlik evresinde işte bir takım roller işliyor. Sabah uyandığınızda günaydın diyorsunuz. İşe giderken öpüyorsunuz. Birkaç tane mesaj atıyorsunuz. Dönüyorsunuz, merhaba diyorsunuz falan. Bunu çok uzatma becerimiz yok. Bu sakinlik ve yakınlık evresinde bir yerde sıkıntıya düşüyoruz. O sıkıntıya düştüğümüz nokta bizim sigorta attırıcıların devreye girdiği nokta. Yanımda iki tane çok tehlikeli sigorta attırıcı örneği getirdim. Bunları sadece biraz Mehmet Hoca'nın tarzı mizahi olarak kullanacağım ama mesela bu yakınlığı bitiren etkenlerden bir tanesi <laughs> bu diş macunu hikayesidir.
Şöyle geleyim de tutayım ben rahat rahat. Ben de hocam.
Nereden sıkıyorlar?
Evli herkes bilir ki bunu nereden sıktığınız önemlidir. Kavga etme nedeni olabilir.
Nereden sıktığınız, kapağının nasıl açıldığı, nasıl kapatıldığı, nerede konulduğu, el atıldığında sabah mahmurluğuyla yerinde bulunup bulunulmadığı falan gibi çok çeşitlemeleri var ama evet, sihirli bir nesne.
Nereye koyduğunuz. Kesinlikle. Kesinlikle. Çözülebilir bir problem mi bu? Çözülebilir bir problem mi bu?
Tabii ki.
Orada
Çözülebilir.
Çözülebilir tabii ki.
pardon, orada kızılan şey diş macunu mu?
Hayır, toleransın düşmüş olması.
Bence bunu anlatman lazım. Evet, yani orada başka bir şeyi diş macununu kullanarak kızıyor olabilir.
Toleransın düşmüş olması. Çok doğru.
Onu mutlaka belirtelim.
Toleransın düştü. Çünkü bu yakınlık döneminde sağlıklı bir ailede olması gereken özelliklere sahip değilsin ve bu yakınlık geçici. Bakın, ondan sonra bu sigorta attırıcılardan bir tanesi de...
Ben tutacağım Mehmet Hocam. Mikrofonunuzu kapatmasın.
Ha, tamam.
<laughs> Kumanda.
Bir tanesi de televizyon kumandası. Aile danışmanlığına geliyor kişi. Kavga ettik, neden ettik?
Evet.
Kumandanın kullanımı. Başka bir tanesi ilgili olmak, ilgisiz olmak olabilir.
Çoraplarını nereye koydu?
Ama bütün evli çiftler şu süreyi uzatmak için önce sigorta attırıcılarını tespit etmeleri lazım. Sigorta attırıcılar bazen bir söz olabilir ki en çok karşılaştığımız söz de şu: bu kıyafetle mi çıkacaksın sokağa? Özgürlük kısıtlanması en büyük korku evliliklerde. Ya da annem olsa bu yemeği şöyle yapardı gibi şeyler. Bunlar bir takım düşünceler. Bu televizyon kumandası, diş macunu bir takım objeler.
Sigorta attırıcıları tespit edip çözme becerisi gösterirsek yakınlığı uzatıyoruz. Fakat bizde olan şey yakınlıktan sonra bunlara bağlı kanıksanmış bir çatışma. Bir çatışma ortaya çıkıyor. Kavga. Kavganın da ritüelleri var. Aynı sigorta attırıcılarda olduğu gibi aile danışmanlığı sürecinde görüyoruz ki insanların çatışma şekilleri de benzer şekilde gidiyor. Ondan sonraki süreç küsme. Küsme sürecinde kişiler biraz özgürleşiyor, bireyselleşiyor, sorumluluklarından uzaklaşıyor. Kendi kendine var olma becerisi gösteremediği için de küsmeden sonra barışma süreci ortaya çıkıyor. Bu barışma süreci evliliğin beni mutlu ediyor tarafı. Çünkü aradığım şey ilgi ise bu barışma sürecinde ilgiyi alıyorum.
İlgi bolca var.
İlgi çok var. Aradığım şey eve ya eşim eve gelirken çiçekle gelse ne kadar mutlu olacağım diyorum. Barışma sürecinde eve gelen çiçek var. Eşim beni keşke daha çok dinlese diyor. Barışma sürecinde bu var. Ama barışma bizde çok kısa ve yüzeysel oluyor. Barışma bizde eşit değildir çözüm. Bakınız.
Erteleme, üstünü örtme.
Erteleme. Önemli olan bu kısır döngüyü kırmanın dönüm noktası buradaki çatışmayı çözmek. Fakat barışma ritüellerimiz çok klasik ve artık ritüel haline geldiği için biz barışıyoruz. Bu barışma bir çiçek olabiliyor, bir öpme olabiliyor, bir sarılma, bir halini hatırını sormak olabiliyor. Fakat çatışmalarımızın hiçbirini çözmeyip bu barışma ritüeline girdiğimiz için barışmadan sonra gelen yakınlık sigorta attırıcının devreye girmesiyle tekrar bir çatışmaya dönüyor.
Evet.
İşte o zaman
Birçok mutsuz
Mehmet,
Bir şey soracağım.
evlilikteki
sana oraya bir şey
Bir
ana akış ne yazık ki
söyleyeceğim.
şey soracağım.
böyle gidiyor.
Bu noktada bu sürecin kendini tekrarlıyor olması, üst üste aynı sürecin devam
Evet.
Evet.
ediyor olmasının nasıl bir sonucu oluyor?
Kısır döngü.
Bence en önemli noktalardan bir tanesi o.
Aslında öğrenmek gerekiyor.
Çok güzel bir şey sordunuz. Şimdi buradaki ana problem nasıl barıştığımız. Bütün terapist arkadaşlara şunu öneriyoruz ısrarla. Nasıl barıştığınızı sorarsanız bir çifte neden kavga ettiklerini ve nasıl çatıştıklarını da anlayabilirsiniz. Yakınlık döneminde ne yaptıklarını iyi analiz ederseniz çatışmaya neden geçtiklerini de anlayabilirsiniz. Ama burada şunlar oluyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Birincisi bu çatışma döneminde kadın diyor ki çocuğunu kucağına alıp, bak oğlum diyor, baban bize neler yaptı. Bunun adı koalisyon. Arada şöyle bir ip olsun Mehmet hocamızla aramızda. Bunu geriyoruz, geriyoruz, geriyoruz. Tam bu çatışmanın arttığı dönemde üçgenleşim kavramı giriyor. Bowen'un ve Satir'in kavramı. Üçgenleşim bazen annemle oluyor. Bavulumu açıyorum, hazır bavulum var. Hani demiştik ya, Veli ile bizim Arzu evlendi ama öbür aile bavulu hemen doldurup evine dönüyor. Üçgenleşim dediğimiz şey o gerginliğin başka bir objeyle giderilmesi. Bazen alkol olabiliyor. Beyefendi bütün bağlantıyı kesip alkole gidebiliyor. Bazen işi, bazen televizyon, bazen de buradaki sevgili terapistlerimiz olabiliyor üçgenleşim aracı. Koalisyon, üçgenleşim, Nesilden taşınan süreçler, bunların hepsi ciddi riskler, detaylı anlatılması lazım. Ama şu anda bizi izleyen bütün aile sahibi kişiler bu kısır döngüye sahipse bilsinler ki barışmak ve çözmek birbirinden farklı şeylerdir. O çatışma nedenini, yani sigorta attırıcıları tespit edip onları ilişkimizden çıkarmazsak ailemiz sağlıklı olmuyor.
Sizin dediğiniz şöyle özetleyebilirim bir cümle.
Mehmet, Tam oraya bir şey söyleyeceğim.
Sizin sorunuzun da cevabını vereyim. Yani
Tabii.
aslında önemli olan, bakın ailede, her ailede, her bireyde, ister birey tedavileri yapın, ister çift terapileri yapın. İnsanların ne ararsanız onu bulursunuz. Patoloji